Kendi şahsım adına konuşmak gerekirse, çok fazla sasaeng kitabı okudum. Hatta hala okumaya devam ediyorum. Gülmek ve eğlenmek için okuduğum bu kitaplarda bazen şaşırdığım fotoğraflara da denk geliyorum. Bunlardan biri de R M'e ait. Hemen hemen ergenlik yıllarında çekilmiş bu fotoğrafta dikkatimi çeken şey R M'in sinsi bakışları ve arkadaki müstehcen içerikli kadın fotoğrafları oldu. Şu an bu fotoğrafı ekrana koyacağım fakat kadın resimlerini sansürlemem gerekecek. Eğer fotoğrafın tam halini görmek istiyorsanız bana açıklama kısmındaki hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. R M ergenlik zamanlarını hızlı geçirmişe benziyor ahahaha. Son olarak bu fotoğraf gerçek. Çok eski bir zamana ait olmasına rağmen gören herkesi şaşırtıyor. Bu fotoğraf hakkında sizin düşünceleriniz neler merak ediyorum. Şahsen ben fotoğrafa baya bir güldüm. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Daha fazla video için kanalıma abone olup, bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Görüşürüz.